Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var. Öğretmen öğretir. Öğretmen öğretir.
Herkese merhaba. Ben 2022 Fatih Anadolu Lisesi okul birincisi, aynı zamanda Hacettepe Üniversitesi 1. sınıf öğrencisi Seher BATTAL. Öncelikle Fatih Lisesi benim için en iyi hedeflemek demektir. Ve en iyiye giden yolda bize en büyük fedakarlıkları yapan öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Fatih Lisesi'nin muhteşem öğretmenleri. Geleceğime yön verdiğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor ve sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Rana BİLGİN. Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi İngilizce bölümünde okuyorum. Beni bugünlere getiren Fatih Anadolu Lisesi öğretmenlerine çok teşekkür ederim. Özellikle buradan Ayhan ve Nebile hocama çok selamlarımı yolluyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü kutlu olsun. Adım Mustafa, 2017 mezunlarındanım. Ziraat mühendisiyim. Fatih Anadolu Lisesi demek benim için ev demek, samimiyet demekti. Bize bu güzel duyguları yaşattığınız için, hayatımıza etki ettiğiniz için size gerçekten çok minnettarım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başta Kerim Hocam, Selda Hocam, ismini sayamadığım bütün değerli öğretmenlerim, yeni gelen öğretmenlerimiz, hepiniz çok değerlisiniz. Hepinizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız.
Öncelikle baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Merhaba, ben Alper Ungun. 2018-2019 yılında Fatih Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. 2021-2022 yılında ise Eskişehir Teknik Üniversitesi Raylı Sistemler Makinistliği programından birinci olarak mezun oldum. Başarılı olarak mezun olmamda emeği geçen ve bu zamanlara gelmemi sağlayan öğretmenlerimin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Herkese sevgilerimle.
Merhabalar, ben Sevdegül Tatyüz. Fatih Anadolu Lisesi 2017 mezunuyum. Bugünlere gelmeme vesile olan bütün öğretmenlerime çok teşekkür ediyorum. Hepsinin yeri bende çok başka. Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Onları çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Fatih Anadolu Lisesi'nden 2019 yılında mezun oldum. Şu anda da Selçuk Üniversitesi İletişim Fakültesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım Bölümünde 4. sınıf öğrencisiyim. Benim buraya gelmemde katkıları olan tüm öğretmenlerime teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bizi eğiten ve öğreten bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun.
Merhaba, Harun ben. 2016 Fatih Anadolu Lisesi mezunuyum. Şu an Şölen Çikolata'da iş güvenliği uzmanı ve çevre mühendisi olarak çalışıyorum. Fatih Anadolu Lisesi'nden öncelikle Selda Hocama çok teşekkür etmek istiyorum. Kendisinin İngilizceme ve kişisel gelişimime katkısı çok fazla oldu. Kendisini çok sevdiğimi söylemek istiyorum. İkinci bir teşekkürüm ise Kerim Hoca'ya olacak. Kendisi bana matematiği sevdiren kişidir. Onu da çok seviyorum ve çok teşekkür ediyorum. Diğer bana emek gösteren tüm hocalarıma ayrıca çok teşekkür ediyorum. Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. İyi ki benim öğretmenimdiniz. Kendinize çok iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar, ben Osman Erden. 2021-2022 yılı Fatih Anadolu Lisesi mezunuyum. Üzerimde emeği geçen tüm öğretmenlerin ellerinden öper, Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Siz değerli öğrenci arkadaşlarıma da lise hayatı boyunca başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.
İlk öğretmenin kimsenin, kim öğretti alfabeyi? Öğretmen kutsaldır ana gibi, öğretmen kutsaldır baba gibi. Öpülesi elleri var, şirin tatlı dilleri var.